Beyler selamlar. Bugün CSGO Cases'tayız. Yaklaşık 50.000 dolarlık bir bakiyeyle başladım. Öyle kayıt dışı takılıyordum. Bakalım nereye kadar gider bu serüven diye. Siteye bakiye attığınız takdirde benim kodumla, SHZY koduyla yaklaşık size 1 dolarlık bir bakiye veriyor. O bakiyeyle de burada açabileceğiniz mesela şu Milspec'ten iki tane açabiliyorsunuz. Bu şekilde item kazanıyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi zaten bakiyenin üstüne konuşmamıza gerek olduğunu sanmıyorum. Beşerli beşerli sitenin en pahalı kasası olan bıçak kasasını açacağım. Bütün bakiyeyi burada eritip en son upgrade'den veya envanterimizden bakacağım. Hoşuma giden bir bıçak veya başka bir skin <clears throat> varsa diye. Şuradan bir kontrol edelim. Şuradan price'ı şey yaptık. Yani bakacağız. Bakacağız beyler. Şimdi bıçak kasamıza geri gelelim. 5'te 5'i devam edelim. Videoyu 50.000 dolardan başlatmayı unuttum. Kusura bakmayın. Ama açacağımız kasalar bittikten sonra bakalım ne kadarlık bir artıdayız, eksideyiz. Upgrade ile nerelere gidebiliriz. Ona göre bir <clears throat> hesabımızı yaparız. Şu an henüz çok ultra efsane bir bıçak gelmedi. Ufak ufak zarar ettirmeye devam ediyor derken bir Talon Crimson Web, bir de Falchion Knife güzel geldi. Ufak ufak yaptığımız zararları tek seferde kapatmış oluyoruz bu şekilde. Büyük zarar. Ufak. Daha gördüğünüz gibi bakiye biraz fazla yüksek seviyede olduğu için hızlı hızlı açıp vaktinizi de çalmak istemiyorum. Hedefim 75.000 dolar civarı bu video için en azından. <clears throat> Başarabilirsek. 673 dolar. Yani bakiyeyi yarıladık. Çok bir şey gelmiyor şu an için. 800 800 600 700 bandında.
Yani kasa da öyle bir kasa ki güzel. Bir tane bayonet toplarımız oldu. Oyunun içindeki bütün bıçaklar var içinde, o yüzden şansımız aslına bakarsanız epey düşük. Kasadan kar etmek için. <clears throat> Evet, 10.000 doların altına düşeceğiz birazdan. Ne yaptık? 833'teyiz. 812. Güzel, 1600 iyi oldu. 600 bandında devam ediyoruz. Son 5. <clears throat> Beyler tahminleri alalım. Kasa açım bittikten sonra envanterimizde ne kadarlık bir bıçak olduğuna dair güzel bir tahmin alacağım sizden. 860. Şunu satıp bir 5'i daha açmak istiyorum. Güzel. Evet beyler. 9308 dolarlık. Burada 7.5, 16, 7300'e burada 28.5, 35, 36, 40, hemen hemen 40.000 dolarlık bir. Şimdi arkadaşlar bunları 3-3 bu şekilde. Ben bunları 10x denemek istiyorum. Ya da şöyle 5x olsun. Çok da bokunu çıkarmaya gerek yok gibi. Hatta şöyle ne olsun, Tiger. Oluyordu, oluyordu. Ben bunları şöyle 5x'e devam etmek istiyorum. Çok yakın geçiyor ama. <clears throat> Hadi beyler, hadi. Ben şu Doppler hoşuma gitti.
Tabii hoşumuza gitmesi yetmiyor bu tür durumlarda. Bu sefer yok. %18 şansın dibini sıyırdık gibi oldu biraz. Şaka ya. Gerçekten bir tane 5x tutturamadan ben yok bir tane 5x alacağım beyler şu an. Feci inatlaştım şu an siteyle, hiç yapmamanız gereken şeyler bunlar aslında. Aynı yerde durup duruyor. Allah Allah. Allah Allah. Kesinlikle buraya gelmiyor. Ben getireceğim ama seni oraya, merak etme. Hele şükür. Şöyle 2x şeklinde devam edelim. Geç. Sıradaki. Bir Huntsman Fade StatTrak'imiz olsun. Güzel. Bir Doppler'ımız daha olsa aslında fena olmaz gibi ama. Okey. Bu da geldi. Güzel. Şu Boreal Forest'lardan tiksindim. Bir tane vulkan ver bize. Verdi. Güzel. Devam.
Flip Knife Marble Fade. Kesinlikle. Okey. Şöyle bir devam etsek aslında. Bunu biz alırız buradan. Alamadık. Şöyle devam edip bir bu bir de Gamma Doppler aldık. Çok iyi. Şu Flip Knife içimde kaldı. Flip Knife. StatTrak'e nasip olacakmış demek ki. Evet beyler. Hoşunuza gidiyorsa videoyu bir beğeni atmayı unutmayın lütfen. Evet. Tamam, bu da okey. Şimdi bizim ne kadarlık bir itemimiz kaldı onu da bir kontrol edeceğiz. Çok kısa. Şunu da bir upgrade'ini deneyelim hemen. Okey. 14 sayfa. Şunları hızlı hızlı o zaman deneyelim arkadaşlar. Okey. Şurada Falchion Doppler. Güzel. 744 oldu burası. Bir tane de şurada Deagle'ımız olsun. Hand Cannon. Okey. Bu AWP'yi gerçekten seviyorum. Hadi Hot Rod ver bize AWP ile beraber. Güzel. Şöyle devam edelim. Okey. Çok da önemli değil. Gamma Doppler Minimal Wear.
Okey, güzel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar gecenin geç saat olduğu için çok sesli konuşamıyorum. Siz videonun büyüsüne odaklanabilirsiniz. Benim konuşmam çok da önemli değil bu konuda. Şöyle Icarus Fell severiz. Buna gelmezse sevmeyiz ama. Hep şurada durması bitiriyor beni. Skeleton alacağız. Oğlum şaka mısın sen? Icarus Fell bize şans getirmişti, o yüzden bir tane Factory New Marble Fade. Güzel. 300 dolarımızı 2000 dolar yapmış olduk. Nice. Güzel. Onun yanına iki tane de şöyle bir şey ekleyip çevirdik. Bir tane. Okey, sıkıntı değil. Soldan devam. Okey. Aldık bunu, aldık. Güzel. Kaç sayfa itemimiz kaldı beyler? 11 sayfa item var daha. Kaç dolardayız peki, merak ediyor musunuz? Bence bu videoyu ikiye bölelim biz. Hemen kontrol edeyim. Zaten yaklaşık 14 dakika olmuş. Bu sayfada 22.000 dolar. 30, 31 desek 41, 45, 45 bin dolarlık bir itemimiz var şu an. İyi, başladığımız yere yaklaşmışız. Biz upgrade'de bunu zaten 75 civarına çıkarmayı hedefliyoruz. Şöyle son bir size güzel bir video kapanışı yapalım. Bir sonraki video bekleyene kadar hemen şöyle yapmak istiyorum ben. 5x'ten bir tane Butterfly Lure.
Ne oldu? Yeterli bakiyen yok diyor. Nasıl yeterli bakiyen yok diyor. Okey, o zaman şöyle bir şey yapalım. 5x dedik. Şunu seçtik. Bir tanesini çıkardık. Şuradan. Beyler aldık biz bunu. Yes. Çok güzel video kapanışı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoyu bekleyin. Bu sitede 75.000 doları göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın.